Merhaba arkadaşlar. Bu videomuzda yine çemberde uzunlukla devam edeceğiz. Şimdi soruya baktığımızda şu verilene bakalım. Burada ne verilmiş bize? Gördüğünüz gibi AC'nin 2 katı AB'nin 3 katına eşit. O zaman burada AC'yi 3K, AB'yi 2K dedim. Yazdım buraya 3K, 2K şeklinde. Burada merkezden kirişe gelen doğru gördüğünüz gibi kirişi iki eş parçaya bölecektir. Yani BE uzunluğuyla EC uzunluğu birbirine eşit olacaktır arkadaşlar. Sadece bu kiriş iki eş parça değil, BC yayı da iki eş parçaya bölünecek. BF yayıyla FC yayı da birbirine eşit olacak arkadaşlar. Şimdi bunları gören çevre açıları görün. Mesela şuradaki açılar birbirine eşit olacaktır arkadaşlar. Yani burada AF, daha doğrusu AD, ABC üçgeninde açıortay olacaktır arkadaşlar. Açıortayda ne demiştik hatırlarsanız? Kenarların oranı açıortayın tabanda ayırdığı parçaların oranına eşit. Yani 2K'nın olduğu tarafta 2A, 3K'nın olduğu tarafta yani şu DC'den bahsediyorum, 3A demektir. Yani toplamda 5A eşittir. Bize bakın 15 olarak verilmiş. O zaman A buradan 3 olur arkadaşlar. A3 ise bizden ne istemiş bu? DC yani 3A istemiş. O da 9 olacaktır arkadaşlar. Diğer soruya geçtiğimizde yine çıkmış bir soru var karşımızda. Şimdi ne demiş? İkizkenar bir üçgenden bahsediyor. Şu şekilde. Ve iki tane gördüğünüz gibi çemberler var. Merkezi O ve M. Yarıçapları 2 ile 8. Hemen şöyle yapalım. Merkezden biliyorsunuz TT çizilen doğru TT diktir. Ve bu yarıçap 8. Aynı şekilde O'dan da TT dikmeyi çekiyorum. Burası da 2'dir arkadaşlar. Daha sonra A noktasından tabana dikmeyi çekersem bunlar arkadaşlar merkezden geçer. Ve tabanı iki eş parçaya bölecektir zaten. İkizkenar üçgen olduğunu da burada unutmayalım. Şimdi şuradaki uzunluk 2 birim. Şurası yarıçap, büyüğün yarıçapı 8 birim. Aşağısı yine büyüğün yarıçapı 8 birim. Şurada arkadaşlar şu dik doğrular, TT çektiğimiz dik doğrular birbirine paralel değil midir? O halde burada bir benzerlik oluşur. Şuradaki AO uzunluğuna x dersek, AO uzunluğuna x dersek ve temel benzerliği kullanırsak x'in x artı 10'a oranı eşittir 2'nin 8'i oranı diyoruz arkadaşlar. Ve buradan x'i bulalım. Sadeleştirmelerimizi yapalım. 4x eşittir x artı 10 dersiniz. Oradan x eşittir 10 bölü 3 gelir. Bizden istenen BC kenarına ait yükseklik. Şimdi BC kenarına ait yükseklik arkadaşlar, yani şu çizdiğimiz yükseklikten bahsediyor. X, A ile O arasındaki uzaklık. Ona arkadaşlar, yani x'e daha doğrusu. Şurada toplamda 18 daha var. 18 eklemeniz gerekiyor. Şöyle AH dersek AH uzunluğu o zaman 18 artı 10 bölü 3 diyoruz arkadaşlar. 18 çarpı 3 gördüğünüz gibi 54, 10 eklediğimizde 64 bölü 3 olur arkadaşlar. Evet, diğer soruya geçiyorum. Yine çıkmış bir soru var karşımıza arkadaşlar. Bakalım. Burada verilenler ne diyor? Eşit alana sahip kare ve dikdörtgenden bahsetmiş. Yani bu taralı alanlar birbirine eşit. Burada zaten göstermiş. Başka ne verilmiş bakalım. O merkezi yarım çember üzerindedir demiş. Evet, onu da gördük zaten. Ayrıca dikdörtgenin çevresi verilmiş dikkat ederseniz. Dikdörtgenin çevresi 36. Biz dikdörtgenin bir kenarına B dersek arkadaşlar, o zaman iki kenarın toplamı, kısa ile uzunun toplamı 18 olacağı için 18 eksi B diğer kenara gelecektir. Çemberin yarıçapına R dedim. O zaman şuradaki DO arasındaki uzaklık B eksi R olur. Aynı şekilde O ile F'nin yarıçapı olduğunu unutmayın. O da R'dir arkadaşlar. Ve karenin bir kenarı da A dedim. Ve burada da yine bir dik üçgen oluştuğunu unutmayın. Buradaki dik üçgenden Pisagor'u kullanarak bir bağıntı bulabiliriz. Evet, A kare artı B eksi R'nin karesi eşittir R kare diyorum. Yani buradaki dik üçgeni kullanıyorum. A kare artı düzenlersem B kare eksi 2BR artı R kare eşittir R kare geliyor. R kareleri atarsak buradan arkadaşlar A kare artı B kare 2BR olacak. Bu bir kenarda dursun. Şimdi başka neye kullanabiliriz arkadaşlar? Alanların eşit olduğunu unutmayalım. Evet, karenin alanı A kare, dikdörtgen alanı B çarpı 18 eksi B'dir. Kenarların çarpımı, dikkat edin. Düzenlersek A kare eşittir 18B eksi B kare yapıyor. Şimdi eksi B kareyi sola alırsanız A kare artı B kare eşittir 18B. Yukarıda biz A kare artı B kare 2BR bulmamış mıydık? Geliriz bunu burada yerine yazarız. Yani birbirine eşitleriz. 2BR buradan B'ler gidince arkadaşlar 2R'nin 18 olduğunu görüyorsunuz. Bizden ne istemiş? Çemberin çapı. Çap zaten 2R olduğu için cevap da arkadaşlar 18 olacaktır. Evet. Diğer soruya baktık. Yine çıkmış bir soru var. Burada evet 120 derecelik bir açı var. Bir tane arkadaşlar 120 derecelik bir dilim. Bir de içine gördüğünüz gibi tam bir çember çizilmiş ve şuradaki teğetleri görüyorsunuz. Hemen merkezden o teğetleri dikmeleri atarsanız arkadaşlar şu şekilde dik olacaktır. Ve yarıçapı olduğunu unutmayalım, 2 kök 3. Aynı şekilde diğer tarafta atabilirsiniz. 2 kök 3. Ve burada deltoid oluştuğunu unutmayın. O ile M'yi yani merkezleri birleştirirseniz zaten bu teğet olduğu noktaya gelecektir. Yani bu ifade doğrusaldır. Eğer ben şuraya K dersem O ile K yani OK doğrusu burada doğrusaldır arkadaşlar. Ya da OMK doğrusu <clears throat> noktaları doğrusaldır diyebiliriz. Şimdi bu OM doğrusu arkadaşlar burada açıortay yapacaktır. 120 2'ye bölüyoruz 60 60 diye. 60'ın karşısında 2 kök 3 olduğunu görüyorsunuz. O zaman 30'un karşısı da arkadaşlar 2 gelir. Ve 90'ın karşısı yani OM uzunluğu da 2'nin 2 katı 4 gelir. Bizden istenen O merkezli dairenin yarıçapı. Yani OK uzunluğunu istiyor. O da arkadaşlar 4 zaten O ile M arasındaki uzaklık. 2 kök 3 de M ile K arasındaki uzaklık. Topladığınızda büyük daire diliminin yarıçapını buluruz arkadaşlar. 4 artı 2 kök 3 diyoruz. Evet. Diğer soruya geçiyorum. Burada gördüğünüz gibi yine içten teğet iki tane çemberimiz var. Burada arkadaşlar merkezleri birleştirdiğinizde şöyle mesela merkezleri birleştirelim. Bunu doğru tam teğet oldukları noktaya gidecektir arkadaşlar. Ve şu küçük çemberin merkezini belirleyelim. O diyelim. Ve yarıçapına da R diyelim. O zaman diğer taraf O1 diyelim. Şimdi O1 ile O arasındaki uzaklık, dikkat edin bakın burada büyük çemberin yarıçapı 16. 16 eksi R gelir. Çünkü bu OA uzunluğu da yarıçaptır. Ve küçük çemberin merkezinden teğetine dikmeyi atıyorsunuz. O da yarıçap arkadaşlar. Ve burada Pisagor'u kullandığınızda bakın R kare artı 8'in karesi eşittir 16 eksi R'nin karesi.
Şimdi burada tabi tam kareyi açıp R kareleri yok edip R'yi bulabilirsiniz. Özel üçgen arayın diyorum genelde. Bakın 8 var. 6, 8, 10 olabilir mi? Önce ona bakalım. R 6 olursa 6, 8, 6 verdiğinizde burası da 10 gelecek. Dikkat ederseniz R'ye 6 verdiniz ve bu denklemi sağladığını görüyorsunuz. Buradan yarıçap 6 olacaktır arkadaşlar. Evet. Diğer soruya geçiyorum. Burada da gördüğünüz gibi büyük çember iki tane küçük çember içten teğet. Küçük çemberlerin yarıçaplarına mesela birine C diyelim. Diğerine de B diyorum arkadaşlar. Bunları da uzattığınızda, yani merkezleri birleştirdiğinizde tam teğet olduğu noktaya gidecek. Büyük çemberin yarıçapı 12 verilmiş. O zaman şu diğer tarafa şu B'ydi. B ile gösterelim. 12 eksi B diyorum. A ile C arasındaki uzaklığa da 12 eksi C diyorum. Ayrıca burada şu uzaklıklarda B ile C arkadaşlar. Şimdi burada bizden istenen ABC üçgenin çevresi. Üçgenin çevresine baktığımda 12 eksi B'yi görüyorum. Artı bir de yanında B var. 12 eksi C'yi görüyorum. Yanında bir de C var. Topladığımda B'lerin gittiğini ve C'lerin gittiğini görüyorum. Cevap oradan 24 oluyor arkadaşlar. Evet. Diğer soruya bakıyorum arkadaşlar. Bu soruda da gördüğümüz gibi ne var? Yine küçüğün merkezi O2, ona C noktası teğet bir doğrumuz var. O zaman C'ye dikmeyi attım. Şöyle. Ayrıca A ile D'yi birleştirirseniz arkadaşlar buradaki çevre açı çapı görüyor büyük çemberde gördüğünüz gibi. O zaman çapı gördüğü için burası da diktir. O zaman AD uzunluğuyla O2C uzunluğu birbirine paralel olacaktır arkadaşlar. Paralellikte varsa benzerlikte unutmayalım. Thales'i de unutmayalım. Thales teoreminde. Şimdi DC görüyorsunuz 5K, CB'de 7K diyorum. Thales teoreminde arkadaşlar paralel doğrular olduğunda aklımıza gelsin. Karşılıklı kenarların oranları birbirine eşit. Yani mesela şu 5K'nın olduğu tarafta 5A diyebilirsiniz. 7K'nın olduğu tarafta 7A diyebilirsiniz arkadaşlar. Şimdi bunun tamamı 12A. Büyük çemberin çapı 12A, yarı çapı 6A'dır. O zaman O1 ile B arası 6A ise O2 ile O1 arasına A kalıyor arkadaşlar. Bizden istenene bakalım. O1 ile O2 arası A. AB uzunluğu da toplamda 12A. Sadeleştirdiğimizde cevabın 1 bölü 12 geldiğini görürüz arkadaşlar.
Evet, bu soruya baktığımızda ne istemiş? Çemberin yarıçapı kaçtır demiş. Şimdi arkadaşlar bu tip sorularda yapmamız gereken şu. Bakın buradaki açı iç açı 90 derece. Neydi iç açı hatırlarsanız? Gördüğü yayların toplamının yarısı. Yani şuraya A derece, şurada B derece dediğim zaman A artı B'nin yarısı 90 ise A artı B'nin buradan 180 derece olduğunu anlayabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi böyle toplamları 180 derece olan eğer iki tane yay görüyorsanız bunların gördüğü kirişleri birleştirin arkadaşlar. Mesela ya da şöyle bir şey yapabilirsiniz. 6 birim uzunluktaki bir kiriş A derecelik yay görüyorsa o zaman D'den 6 birim uzunlukta bir kiriş çizin. Şöyle. O zaman bu kiriş de mesela şuraya K diyeyim. DK yayı da A derece olacaktır arkadaşlar. Ve A artı B 180 dereceydi hatırlarsanız. O zaman C ile K'yı birleştirirseniz A artı B 180 derece olduğu için CK burada çap olacaktır. Çapı gören çevre açı da tabii ki 90 derece olacaktır. Ve 6, 8, 10 üçgeninden CK uzunluğu buradan 10 birim gelecektir arkadaşlar. 10 burada tabii çemberin çapıdır. Bizden yarıçapı istediği için yarıçap da 5 olur arkadaşlar. ADC noktalarından geçen bir çember yayımız var. AC çap olarak bize verilmiş. Hemen şunu yapalım. A noktasıyla D noktasını birleştirirseniz çapı gören, AC'yi gören çevre açı 90 derece olacaktır. Yani kısacası bu BC inen yükseklik olmuş oluyor arkadaşlar. Bu dik köşeden geldiği için hipotenüsüne inen yükseklik ne yapar? Ökliti oluşturur. Hemen öklit aklımıza gelsin. Ne demiştik? Yüksekliğin karesi ayırdığı parçaların çarpımına eşittir. Yani 9 çarpı 4'e. Yükseklik buradan 6 geliyor arkadaşlar. Şimdi istenen ne bizden? Üçgenin alanı. Neydi? Taban çarpı yükseklik bölü 2. Yani tabanımız 13, yüksekliğimiz 6 çarpı 2'ye böl. İşi bitir arkadaşlar. Yani cevap 39 gelir. Evet, devam edelim. Diğer soruya baktığımızda burada da paralel kirişler görüyoruz. Paralel kirişler arasında AB ile gördüğünüz gibi AC, DC paralel. Paralel kirişler arasındaki yaylar eşit demiştik. AD yayıyla BC yayı eşittir. Bu yayları gören kirişler de birbirine eşit olacak. AD kirişi ile BC'yi çizelim. BC kirişi arkadaşlar birbirine eşittir. Ve burada çapı gören çevre açı oldu. Gördüğünüz gibi o da 90 derecedir arkadaşlar. Yani buradaki ACB açısı 90 derece.
AD 16 verilmiş. AD 16 ise BC de 16'dır. AC de bize 30 verilmiş. Bakıyorum 8'in 2 katı, 15'in 2 katı. O zaman 17'nin 2 katından burası yani AB uzunluğu 34 olacaktır arkadaşlar. Bu yarıçap değil. Çap 34 ise yarıçap da 17 olur diyoruz arkadaşlar. Evet, diğer soruya geçtiğimizde burada da gördüğünüz gibi bir paralel kenarımız var. Yine yarım çemberimiz var. BC uzunluğu 6. Paralel kenar alanı da bize 72 olarak verilmiş. Şimdi BC 6 ise arkadaşlar AD'nin de 6 olduğunu unutmayalım. Ve D ile B'yi birleştirirseniz aynı zamanda paralel kenar diğer köşegeni çizmiş olursunuz. Ve şuradaki D köşesi 90 derece olacak. Çünkü çapı görüyor dikkat ederseniz. Çapı gören çevre açı 90 derecedir hatırlarsınız. Şimdi şuradaki köşegenlerin kesim noktası tam orta nokta olacaktır. Bunu unutmayalım. Yani şunlar da birbirine eşittir. Şimdi arkadaşlar paralel kenar alanı neydi hatırlarsanız? Taban çarpı yükseklik. Bakın bir kenarımız 6. Yükseklik de şimdi biz bulacağız zaten. 6 çarpı h eşittir 72 diyorum. Ve buradan h eşittir 12 geliyor. H dediğimiz arkadaşlar DB uzunluğudur. Yani DB uzunluğu 12 birim. O zaman bu orta nokta ne yapacaktır? Bunu iki eş parçaya bölecektir. 6 6 şeklinde. Ve oradan 6 6 deyince bakın burada bir dik üçgenimiz var. Şuraya K dersem ADK dik üçgene dikkat edin. AK uzunluğu 6 kök 2. Bu K noktası zaten AC'nin tam orta noktası olduğu için AC uzunluğu da bunun iki katı olacak. Yani cevabımız 12 kök 2'dir arkadaşlar. Evet. Diğer soruya baktığımızda pardon, buradaki hemen şu özelliği söyleyelim. Geçelim. Şimdi arkadaşlar burada kesişen çemberlerden bahsetmiş. Şimdi iki çember kesiştirdiğimiz zaman merkez arasındaki uzaklığı görüyorsunuz. Şurada. Merkezlerle kesim noktasını birleştirdiğiniz bir üçgen oluşturdu. Bu ifade arkadaşlar her zaman üçgen eşitsizliğini sağlar. Yani burada her zaman üçgen oluşur denir anlamına geliyor arkadaşlar bu. Bir de dik kesişen çemberler var. Bu ne demektir? Bu oluşan üçgen, yani daha doğrusu bu yarıçap uzunlukları A noktasına dik kesişiyorsa bu çemberler dik kesişen çemberler deriz bu çemberler arkadaşlar. Ve buradan Pisagor'u kullanarak merkez arasındaki uzaklığı ya da o üçgende verilmeyen bir kenarı rahatlıkla bulabiliriz arkadaşlar. Evet. Bununla ilgili bir iki soru çözelim. Sonra Devam edelim sorularımıza. Şimdi arkadaşlar bu soruya baktığımızda ne demiş? Yarıçapı 12 ve 5 olan çemberler bakın dik kesişmektedir diyor. O zaman ne demiştik? Merkezle kesim noktasının biri A ya da B fark etmez. Birini birleştirelim. Şurada dik kesişeceklerdir arkadaşlar. Yarıçap 12 idi bir tanesi. Diğeri de 5'ti. O zaman 5, 12, 13 üçgeninden merkez arasındaki uzaklık 13 birim gelir. Şimdi bizden tabi orayı istemiyor. CD uzunluğu istemiş. Şimdi arkadaşlar CD uzunluğu 13 ise pardon O1C uzunluğu arkadaşlar 12 değil midir? Yarıçap bakın burada görüyorsunuz 12. O zaman O1C uzunluğu da 12'dir. Ve şu DO2 arasına 1 kalır arkadaşlar. Zaten O2 ile C yarıçap yani küçüğün yarıçapı sağ taraftaki çemberin yarıçapı 5 birim olacak. O zaman CD'ye de 4 birim kalır arkadaşlar. Yani bize istenen cevap 4'tür diyoruz. Diğer soruya baktığımızda burada ne diyor bize? Yarıçapları gördüğünüz gibi 7 cm ve 9 cm olan iki tane çember var. Ne demiş? İki farklı nokta kesişiyor. Şöyle iki tane çember çizelim arkadaşlar. Birinin yarıçapı 7, birinin yarıçapı da 9. Şu kesim noktasıyla merkezleri birleştirelim. Şunlar da merkez arasındaki uzaklık olsun. X diyelim ona da. Bize ne demiş? Merkezler arasındaki uzaklık X. Bu X'in kaç farklı tam sayı değeri vardı demiş. Burada ne demiştik biz? Üçgen oluşur. Üçgen eşitsizliğini hatırlayalım. 9 eksi 7 ile X 9 artı 7 arasında olacaktır. Yani 2 ile 16 arasında olur arkadaşlar. Kaç farklı tam sayı değeri vardır deyince buradaki tam sayı değerlerini bulmak için 16 eksi 1 diyoruz. Yani 13 tane. Bu aralıktaki tam sayı değerlerini bulurken arkadaşlar bu sınırlardaki tam sayılar dahil değilse farkından 1 çıkarırsınız. Her ikisi dahilse 1 eklersiniz. Biri dahilse sadece farkını alıp aradaki tam sayı değerlerinin kaç tane olduğunu bulabilirsiniz arkadaşlar. Evet. Diğer soruya geçtiğimizde burada da ne görüyoruz? Bakın iki tane içten teğet çemberimiz var. Evet. AB'nin AC oranı istenmiş. Bakalım. Şimdi Şu küçüğün merkezi. Diğer O da arkadaşlar büyüğün merkezi. O merkezi ve BC çaplı demiş. Evet. Şimdi arkadaşlar şu küçüğün yarıçapına R dersem büyüğün yarıçapının buradan 2R olduğunu görüyorsunuz. Merkezden TYT dikmemi çektim. Bakın 90. Zaten burası yine TYT çizdiğiniz 90. Burada AB uzunluğuyla AD uzunluğunun eşit olduğunu unutmayın. Buralara A diyorum. Şöyle. Çünkü neden derseniz küçük çemberi görüyorsunuz, dıştan teğet olan şu parçalar birbirine eşittir. A, A dedik. Ve şurası da R idi zaten. Küçüğün yarıçapı. Pisagor'dan DC uzunluğu bulabilirim. Gördüğünüz gibi burası 3R. 3R'nin karesinden R'nin karesini çıkarırsanız DC'nin karesini bulursunuz. Burası 8R kare gelir. DC oradan arkadaşlar 2 kök 2 R gelir. Yani şurası da 2 kök 2 R olur. Evet. Şimdi isterseniz büyük üçgende Pisagor yapabilirsiniz. A'yı bulmak için veya benzerlik kullanabilirsiniz arkadaşlar. Evet. Şuradaki açıya alfa diyorum. Şu açıya da beta yazalım. Şimdi alfa artı beta'nın burada 90 derece olduğunu görüyorsunuz. B açısı da dik açı 90. Alfa burada var. O zaman şuradaki A açısı da beta olmak zorundadır. Ve burada açı açı benzerliğini görüyorsunuz. Hemen benzerliği kullanalım. Alfanın karşısı R. Küçük de büyük de A arkadaşlar. Küçük de beta'nın karşısını ne görüyorum? 2 kök 2R görüyorum. Büyükte beta'nın karşısını 4R görüyorum. Sadeleştirmelerimizi yapalım. Buradan A kök 2, hatta 2 ile kök 2 de sadeleştirebilirsiniz de. A kök 2 eşittir 2R. Her iki tarafı kök 2'ye böldüğünüzde A'nın kök 2R'ye eşit olduğunu görebilirsiniz. Şimdi istenene bakalım. Ne istenmişti bizden? AB uzunluğu neymiş? A. Yazıyorum. AC uzunluğu gördüğünüz gibi A'ya biz ne demiştik? Kök 2R demiştik. Evet. AC uzunluğu 3 kök 2R. A da zaten kök 2R idi. Bunları oranladığınız zaman arkadaşlar 1 bölü 3, yani kök 2'ler ve R'ler gider. Cevabımız 1 bölü 3 olur arkadaşlar. Evet, diğer soruya geçiyorum. Diğer soruda da yine dıştan teğet dikdörtgen içinde iki tane çember görüyoruz. Evet, ne verilmiş bize? AD uzunluğu 16 verilmiş. Yazalım.
AB uzunluğu 18 verilmiş. Şundan bahsediyoruz. 18 verilmiş. Onu da yazdım. Şimdi dıştan teğet iki çember gördüğünüzde arkadaşlar hemen şu merkezleri bir birleştirin. Merkezleri birleştirdiğinizde teğet olduğu noktadan geçecektir. Bunu unutmayalım. Şu küçüğün bizden ne istiyor? Küçüğün yarıçapı. Evet. Küçüğün merkezinden teğete dikmemi attım. Buraya R dedim. Yine teğete dikmemi attım. Buraya da R dedim. Bu sefer bir de büyüğün merkezinden teğetlere dikmemizi atalım arkadaşlar. Bunlar da gördüğünüz gibi büyüğün yarıçapları olacaktır. Zaten AD 16 olduğu için şunlar da 8, 8, 2 eş parçaya bölünür. Şurası da 8 olacaktır. Büyüğün yarıçapı. Alttaki parça da 8 olacaktır. Şuradaki küçük parçaya R diyorum. Bakın şu araya, çizdiğim araya ne kaldı? 18 zaten 8 gitti 10. R'yi de çıkartırsam 10 eksi R kaldı. Şu rengi değiştirelim. Şimdi şurası 8. Şurası da R'dir. Küçük çemberle büyük çemberle yarıçapları. Şimdi arkadaşlar burada bir dik üçgen oluşturalım. Şöyle bir küçüğün merkezinden karşıya bir dikme attım. Ve o dikme 10 eksi R oluyor arkadaşlar. Şurası da alt parça R olduğu için ve bu uzunluk da 8 olduğundan dolayı şuraya 8 eksi R kalıyor. Ve orada bir dik üçgen oluşuyor. Bakın dik üçgeni şöyle çizeyim dışarı. Bir kenarında 8 eksi R var. Bir kenarında 10 eksi R var. Bir kenarında 8 artı R var. Şimdi buradan Pisagor'u kullanın. 8 eksi R'nin karesi artı 10 eksi R'nin karesi eşittir 8 artı R'nin karesi. Şimdi burada şunu yapabilirsiniz. Yani bunu tam kareleri açıp R'yi bulabilirsiniz. Ya da önce özel bir üçgen var mı? Onu arayın. Aradaki farkın 2 olduğunu görüyorum. Yine 6, 8, 10 olabilir diye düşünüyorum. Buranın 6 olması için R'ye 2 veriyorum. O zaman bu 6 oldu. Şu 8 oldu. Bu da 10 oldu. Gördüğünüz gibi 6, 8, 10 üçgeniymiş demek ki arkadaşlar. Demek küçüğün yarıçapı da buradan 2 olduğunu görmüş olduk arkadaşlar. Evet. Diğer soruya baktığımızda burada da ne görüyoruz? Yine bir tam çemberimiz var. Büyük çember, bir de içeride küçük bir yarım çember olduğunu görün. Hemen şunu yapalım. Bir çemberde merkezden kirişe çizilen doğru kirişi ne yapar? İki eş parçaya böler. Aslında bu doğru nereye gelmiş oluyor? Bu küçük çemberin tam merkezine gelmiş oluyor arkadaşlar. Burayı iki eş parçaya böldüğünü unutmayalım. Şöyle.
Ve burada 30 60 90 üçgeni oluşuyor. Zaten BO 10 ise AO uzunluğu da 10'dur. Daha sonra biz burada şunu yapabiliriz arkadaşlar. Şu küçük çemberin merkezi dedik ya buraya. Ona O1 diyeyim. O1 ile D'yi birleştirirsem burada bu da yarıçap olacağından dolayı ve şurada da A açısı 60 derece olduğundan dolayı burada eşkenar üçgen gelecektir arkadaşlar. Şöyle. Ve hatırlayın, bir dik üçgende hipotenüse çizilen kenar ortay muhteşem üçlü oluşturuyordu. O zaman daha doğrusu hipotenüse çizilen bu doğru parçası hipotenüsle ayırdığı parçaların birine eşitse diğerine eşittir diyebilirsiniz. Ya da açıları yerleştirerek zaten ikizkenarı görürsünüz orada. Ve o zaman şu alt tarafta x olacak. Yani buradan 2x'in 10 geldiğini ve x'in 5 geldiğini görebilirsiniz arkadaşlar. Evet. Devam edelim. Bu soruda da ne görüyoruz bakalım. Evet. Burada arkadaşlar iki tane, bir tam çember bir de çeyrek çember, dıştan teğet olduklarını görüyorsunuz. Şimdi AB bize 23 verilmiş. Şöyle yazalım. AB 23, BF 9 verilmiş. BF küçüğün, pardon, şuradaki çeyrek çemberin yarıçapı, onu da kullanacağız. Hemen şunu yapalım. Bizden istenen O merkezi çemberin yarıçapı. Teğete dikmeye at R. Dikmeye at yarıçap R. Yukarı at. Bunların hepsi birer R'dir arkadaşlar. Şimdi ne yapıyorduk? Dıştan teğet olan iki çember varsa merkezleri birleştiriyorduk. Ve şu uzunluk R. Küçük çemberin yarıçapı, büyük çemberin yarıçapı da bize 9 olarak verilmişti zaten. Şuradaki uzunluk da R yukarıdan dikdörtgenden geliyor. O zaman şu alt tarafa 23 eksi R gelir arkadaşlar. Bakın şurası 23 eksi R'dir. Ve burada bir üçgen, dik üçgen oluştu. Hemen Pisagor'u kullanalım. R kare artı 23 eksi R'nin karesi eşittir 9 artı R'nin karesidir arkadaşlar. Şimdi <clears throat> Pisagor'u ya da özel üçgeni arayalım önce. Ne olabilir? Bir bakalım. 8, 15, 17 gibi. Evet bakın R burada 8 olursa arkadaşlar şu birincisi 8. İkincisi 23 eksi 8 15 gelir. Yani 8, 15. 9 artı 8 de 17 gelir. Demek ki 8, 15, 17 üçgenimiz varmış burada. Yarıçapımız arkadaşlar R'ymiş. Yani O merkezi çemberin yarıçapı 8'dir arkadaşlar diyoruz. Evet, bu videonun da sonuna geldik arkadaşlar. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere diyorum. Hoşça kalın.